Ee, buradaki şey demirler ne Hüseyin'cim?
Ya işte burası makas burası. Şey, şey, yani manevra yeri yeri.
Manevra yeri. Nereden geliyordu tren?
Aydın'da.
Aydın'dan geliyordu. Burası son durağı ama İzmir'e mi gidiyor?
Değil. İzmir'e gidiyor.
İzmir'e gidiyor. İngilizlerin yaptığı
Bunlar işte loj şey, işçi lojmanı bunlar.
bunlar işçi lojmanı, yapa, yapım aşamasındaki.
Tabii o zaman
İbrahim onu da göster istersen.
burada var. Arkada var bir tane.
Evet.
Caminin arkasında var bir tane.
Burada cami var.
Aşağıda caminin arkasında var.
Aşağıda cami.
Ondan sonra
Mustafa'nın evinin orası. Caminin karşısında Mustafa'nın evi.
evet, iki tane cami var.
He?
Yani şu aradan bakınca cami var.
Aa, onu bilmiyorum. Delikanlı merhaba.
Onun arkasında işte benim oğlum
Adın ne? Ali memnun oldum. Hüseyin'in oğlusun mu arkadaşım mı? Maşallah. Aynı yaşta gibi görünüyor. Yani bu adamı yaşlandırmamışım maşallah.
Yani sayılır.
Ali bunlar restore ettiler mi? Şey eski edilmedi. Edilmedi.
şu anda atıl durumda.
Oldu. Oldu.
Ne kiraya veriliyor, ne satılıyor.
Şimdi devlet demiryollarına mı?
Evet.
Ama sağlam bina yapmış.
Çok sağ olun.
Tahtaları gitmiş ama.
E tabii ya ister istemez yani ahşap çürüyor.
Bunun gibi başka var mı burada?
Var. Aslında bu evlerin şeyi çok güzel. İçeride su kuyusu, su deposu, fırını.
Kendisinin öyle mi?
Tabii. Tabii tabii. Arkada mesela işçilerin kaldığı yer var.
Burası müdürler.
Şu arkadaki tabii hiç görünmüyor şimdi.
Hı.
Orada gördünüz ya sen gelirken yıkılmış.
Görmedim. E, evet yıkılmış gördüm.
Aha.
Fırını var, su kuyusu var. Su kuyusu binanın içinde mi?
Kuyusu var. Su, su deposu da var.
Ha.
Demirden o puntolu.
Anladım.
E tabii ister bir şeyi bilmiyoruz. Yani bu Cumhuriyet'ten sonra ellilerde, altmışlarda, yetmişlerde restore edildi mi, edilmedi mi bilmiyoruz.
Hı. Hiç kullanmadılar mı?
Kullanıldı. Benim çocukluğumda oturan vardı burada.
Öyle mi?
Tabii.
Demir yolcular mı oturuyordu?
Tabii. Devlet Demiryolları'nın burada istasyondaki memurları, hareket memuru, istasyon şefi burada oturuyordu.
Ha. Şey mi, e, orada tünel, bunun tüneli ileride dedin değil mi? Tren şeyde.
Ya burada kara tren vardı bir tane. Buharlı lokomotif vardı.
Evet. Evet.
Yardımcı.
Aha.
Bu Selçuk'tan, şimdi buradan İzmir'den Aydın'a kadar hiç rampa yok.
Öyle mi?
Yok. Bir burası var.
Ha.
Çamlık şöyle.
Hı. Hı.
Aydın'dan geliyor rampa çıkıyor. Selçuk'tan geliyor rampa çıkıyor. Biz işte bu yardımcı ne oluyor?
İzmir.
Yük treni diyelim çıkamıyor.
Ha. Bu lokomotif götürüyor.
Bu gidiyor onu yardıma.
Ha. Anladım. Bu yardımcı olduğu için burada duruyor.
Ha, çıkarıyor buradan gönderiyor geri geliyor buraya.
Anladım.
O kömürler, onunla kömür yüklüyorlarmış işte.
Ha.
O bina ne binası? Şey, çeviri
O işte eski istasyonu.
Eski istasyon.
Evet.
Bir de ileride bir bina var karşıda.
Orası da aynı devlet demiryollarının. Orası da lojman.
Lojman yapıyor. Okul gibi sanki.
Evet, büyük taş bir güzel bir yer.
Burada da bir ev vardır muhakkak.
Ya bu çok eski komşumuzun evi. Yani yıkıldı.
Sen buralı mısın? Bu köylü müsün?
Ben buralıyım ama görev yerim Akhisar.
Ee, ne iş yapan?
Öğretmenim ben.
Şey hoca, e, bu köyün insanısın.
Tabii tabii. Ya aslında bu köyün yerlisi
Abla merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
yok.
Sağ ol.
Onu söyleyeyim.
Yok mu?
Tabii bu köy sonradan kuruldu.
Nasıl?
Ya burada zamanında tren yolunun yanında bir tane büyük çiftlik varmış.
Evet.
Şu traktörün arkasında bir tane karakol var. Orası şimdi halamların evi.
Aha. Evet.
Onun altında bir tane ev var. Onun altında bir tane daha eski sit onların.
Aha. Evet.
Birkaç tane ev varmış burada.
Aha.
İşte Yunan buradan çekilince mesela bizim aslımız bir sonraki köy var.
Evet.
Havuçulu diye.
Avçıl gibi.
Yani oradan geldi. Köyün, Çamlıköy'ün yarısı oradan geldi.
Buradan. Tamam.
Havuçlu'dan geldi. Şimdi tabii dışarıdan gelmek çok.
Ha.
Yani başka illerden.
Çorumlu'da var mı?
Çorumlu bilmiyorum.
Çorumlu'da yok mu?
<laughs> Duymadım.
Ya Çorum'un olmadığı yerde bereket olmaz, şey olmaz, huzur olmaz.
Çorumlu arkadaşımız var da
Abla bu ne?
Yemiş, yemiş ağaçtan atıyoruz biz bunlara.
yelek. İncirin erkeği bu. Tozlaşmayı sağlıyor.
Ha.
Ne yapar bu? Ne yaparsınız?
Bu atılmadı mı?
İncir olmaz.
Yemişli doğan şeyler dökülüyor.
Öyle mi?
Aha, bu olmaz dökülüyor.
Ha. Ha.
Bunun içinden çıkan arı,
Evet.
Sinek oluyor bunun içinde.
Bunun sineği var, inci sineği var.
evet.
Hı hı.
O işte incir döllüyor. Toz, tozlaştırıyor yani.
Eğer olmazsa dökülüyor.
Şimdi bizim kapının önünde bir incir vardı.
Ha.
Yarılıyordu ve dökülüyor. Yarılıyor, olgunlaş.
Çatlıyor.
Böyle açılıyordu, dökülüyordu.
Hı.
Bu olmadığı için yapıyor.
Hayır.
Ondan da olur.
Ondan değil yani.
Onlar şey oluyor. Kiçincir deniyor değil mi onlara?
Şimdi siz bunu torbalıyorsunuz.
Ha. Ha. Bunun zamanı var şimdi.
Ne?
Bu Haziran'ın kaçında on ikisinde atılıyor.
Ha.
Haziran ayı.
Ha, iki kere atıyoruz. Üç ağaçları tek.
Torba yapacak.
Ha? Koyun, koyun bunu.
Artık bitir.
Ha.
Koyacak bunu.
Koyun yiyecek.
Ha.
Buraya güzel koyun yiyecek.
Siz burada mı duruyorsunuz?
Burada duracak delikanlı biraz sonra. Uzun süre yani gidip gelecek ama duracak.
Ev mi vardı?
Şeyde e, hobi bahçesi var Çınarlı'da.
Çınar'da.
Çınarlı'da. Oraya gidiyoruz. Şimdi de geçerken şurada bina dikkatimi çekti. Şey, makaslar dikkatimi çekti de e,
O trenler kömür alıyordu burada.
kömür alıyordu.
Bak eskiden hani makineler vardı ya.
Evet.
Bak oradan su alıyordu. Bir de o şey, Aziye'nin için bir yüksek bir yer vardı. Oradan böyle hortumdan su akıyordu.
Şuradan dere mi akıyordu?
Yeri değil.
Ha.
Su kuyusu var orada. Yapı suyu.
Kuyu var orada.
Evet.
Bir de eski tünel var şurada.
Evet.
O eski tünelden böyle bayağı orası sulak. Su geliyordu oradan böyle.
Ha.
Ha.
Orada bu makineler kömür koyuyorlardı burada.
Drenajı var canım.
Oradan su alıyorlardı. Buradan su alıyorlardı.
Ha.
Böyle küreyle atıyorlar makineleri.
Şimdi buharlı lokomotifin suyu azalıyor ya.
Evet.
Şimdi oraya bir tane büyük kule yapmış.
Ha.
Taştan.
İşte bu yarısı olmayınca olmuyor.
Evet. Üzerine demir bir depo.
Tamam.
Altta da şey var. Su kuyusu var.
Evet.
Çok derin ama.
Hı.
Sarnıç.
Tünelin yanında.
Hayır burada. Müzenin, müzenin içinde.
Ha burada. Müzenin içinde mi?
Evet. Oradan suyu şeye basıyormuş. Depoya.
Anladım.
Deponun üzerinde büyük böyle kavuk şeyi var. Hortumu.
Aha.
Tren yanaşıyor. Oradan suyunu veriyor.
Oradan suyu dolduruyor.
Evet.
Burada da kuyu gibi bir şey var o.
Var. Kuyuları var tabii ya.
Tren şeyde ne var? Ee, Hüseyin Hocam.
Şurada eski bir kamyon var. Ben ona bir bakıp geleyim.
Tamam bak. Ha, yip. Resmini çek onu.
Değil mi?
Çok eski bir kamyon. Siz. Ben onu, ben, ben onun resmini bir
Ha, o evin sahibinin o.
Bir resmi çek.
çekeyim.
Aha, satmıyor deden ona.
Satmıyor mu?
Aha. Hasta kendi, çocuklar torunlar var burada. Satmıyor. Boyadılar, duruyor orada evin önünde.
Evet. Doğrusu gör, ben de görmek istedim. Ha, karşıda. Hmm. Karşıda. Hüseyin Hocam bu müze e, özel müze mi?
Özel müze, evet.
E, şu anda lokanta gibi kullanıyorlar.
Düğün salonu var içinde.
Düğün salonu.
Evet, düğün salonu var. Aynı zamanda kafe tarlası var.